Herkese selam, ben Meryem. Bugün yine bir kargo açılışı, deneme ve kombin <laughs> yapma videosuyla sizlerle beraberiz. Bu hafta çok güzel parçalar aldığımı düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. O yüzden hiç vakit kaybetmeden hepsini tek tek açalım. İlk olarak Dilvin'den aldığım pantolonla başlamak istiyorum. Çünkü bunu diğer aldığım ürünlerle de kombinleyeceğim için ilk önce bunu göstermek istiyorum. Çok basic bir ürün. Her renk pantolonum olduğunu gördüm ama siyah pantolonum yoktu. O yüzden siyah, basic, her şeyle gidecek kurtarıcı bir pantolon almak istedim ve Dilvin'in modellerini beğendim. Fotoğrafta güzel duruyordu en azından. Umarım e, öyledir. Kumaşı çok güzel. Gerçekten güzel, kaliteli duruyor. Dokunuşu falan çok güzel. Dokunduğunuz zaman böyle yumuşacık, çok güzel. Kaliteli duruyor gerçekten. Şöyle bir düz, basic bir pantolon. Şimdi deneyeceğim bakalım nasıl olacak. Ama bir tane daha ürün açayım, onunla <laughs> deneyelim. Pantolonumu giydim, geldim. Şöyle. Çok güzel bir pantolon. Çok beğendim ben bu arada. Kumaşı çok tok bir kumaşı var. Beden olarak biraz büyük geldi bana. Şöyle ki otuz altı beden ama otuz dört insan da değilim ben. <laughs> Yani bence kalıpları biraz geniş. Şöyle. Şimdi üstüme başka bir şey giyeceğim. Öyle kombinleyeceğim. Eyyo. <laughs> Böyle mi okunuyordur acaba bilmiyorum. İlk defa buradan alışveriş yapacağım. Bir kazak aldım. Merak ediyorum çok nasıldır diye. Aa, çok tatlı. Şöyle bir kart var. Ürününüzü yaratmayı sevdiğimiz kadar sevdiğinizi umarız. Bu kadar mükemmel olduğunuz için bir sonraki siparişinize yüzde on indirimin keyfini çıkarın. Bir kod göndermişler. Geri bildiriminizi heyecanla bekliyoruz demişler. Teşekkür ederim. Bakalım kazağımız nasılmış? Evet. Biraz sarı geldi bana. Fotoğrafta sanki biraz daha yeşile bakan bir <laughs> renk gibiydi ama burada sanki biraz daha sarımsı. Ama kötü değil bence. Şöyle bir önden bağlamalı bir kazak, triko bir kazak. Bu tarz kazakları çok seviyorum zaten. Çok şık ve çok cool duruyor. Bunu şimdi siyah pantolonla, Dilvin'den aldığım siyah pantolonla bir kombinleyeceğim. Bakalım ikisini de değerlendirelim. Kombinimi yaptım, geldim. Pantolon paçaları biraz uzun, tabii kestirmesi gerekiyor. Kazağımı da giydim. <laughs> Kazağımı da giydim böyle. İçine bir büstiyer giydim.
Böyle kolye falan taktım. Birkaç gold taktım. <laughs> Bu şekilde yine sivri burun bir siyah inek desenli bir ayakkabı tercih ettim. Siyah çanta tercih ettim. Böyle büyük <laughs> küpeler taktım. Bu şekilde bence gayet şık, zarif, cool, güzel bir görüntü oldu bence. Bu arada bu kazakların gerçekten sütyensiz giyilmesini çok seviyorum ama <laughs> ben o kadar cesur değilim <laughs> maalesef. Ama e, sütyeni hayatından çıkartan kadınlara gerçekten ciddi anlamda takdir ediyorum. E, tebrik ediyorum <laughs> kendilerini. Umarım e, en kısa sürede normalleşerek birçok kadın bunu yapmış olur. Şeyi sevmiyorum çünkü yani e, sütyen takmayı değil ama sütyen giymek zorunda hissediyor olmayı sevmiyorum. Bu hissiyattan, bu zorunluluk hissiyatından uzaklaşmayı, bırakmayı her kadın için diliyorum. Yani tamamen bir tercih meselesi olmasını diliyorum aslında. Bakarsanız hani şey gibi değil böyle işte dışarı çıkıyorum, telefonum, cüzdanım, sütyenim <laughs> falan gibi bir zorunluluk e, hissiyatın olmasını istemiyorum aslında bakarsanız. Yani tamamen tercih meselesi, isteyen giysin, isteyen giymesin <laughs> gibi olmasını diliyorum. Bu yüzden e, sütyen giymeyen, hayatından çıkartan e, kadınlara ayrıca böyle bir hayranlık besliyorum. Ama kendi adıma henüz o kadar cesur değilim maalesef. İşte <laughs> araya da bir <laughs> dipnot sıkıştırdım. Kombin de bu şekilde. Aa, cebi yok. <laughs> Şu an pantolonun tek eksiği bu. Cebi yok. Bir de boyu uzun. <laughs> Ya da ben kısayım bilmiyorum. Kazak da yani kazak değil bu hırka herhalde. Aynen triko hırka. Bunu sevdim. Ama fotoğrafta sanki e, daha yeşilimsi dediğim gibi. Bu kadar neon gibi değil sanki. Burada bir hafif bir neonluk varmış gibi böyle birazcık parlıyor. Ama e, bu hani beğenmedim falan değil. Çok beğendim yine. Gayet güzel, çok şık duruyor bence. Şöyle yırtmaçları var. Arkadan gösteremiyorum. Böyle. Şimdi diğer kombini yapıp geleceğim. Şimdi beni çok korkutan ve bir deli cesaretiyle almış olduğum <laughs> Zara paketine geçiyorum. Deli cesareti çünkü ilk defa sezonda bir şey alıyorum. Yani indirimsiz. O yüzden gerginim. <laughs> Bakalım nasılmış. Bir paket daha çıktı. Ay çok tatlı bir renk.
Faturam. <laughs> Bunu görmek istemiyorum. <laughs> Şöyle bir gömlek. İkisi de gömlek bu arada. İkisini de göstereceğim. Bu beyaz şifon bir gömlek. Herhangi bir olayı yok şifonunda. Yani kumaşında falan bir şey yok. Normal gömlek. Modelini çok beğendim. Bayağı ince. O yüzden buna böyle güzel bir büstiyer giyerim altına. Siyah pantolon ya da siyah etekle falan kombinlerim diye düşünerek aldım. Bunu da deneyeceğim. Umarım güzel olur. <laughs> Şimdi bir diğeri de şöyle saten bir gömlek. Çok parlakmış ya. Ben daha böyle mat olur diye düşünüyordum. Fotoğraftan sanki bana biraz daha mat gibi geldi. Bayağı parlak. <laughs> Bayağı parlayacağım yani. Şöyle saten bir gömlek bu da. Rengini çok beğendim bunu. Bunu da pantolon ya da etekle yine kombinleyebilirim. Pantolonu hiç çıkarmadan gömleği giydim. Bence böyle de güzel oldu. <laughs> Bu pantolon her şeyle gider ya. O kadar temel bir parça yani. Şöyle yaptım. Gömleği de bu arada çok sevdim. Bakar mısınız? Çok klas duruyor. Kalın manşetleri var. Manşet deniyor değil mi buna? Yanlış olmasın. <laughs> Saten e, bana biraz parlak geldi. Yani sanki daha mat gibi düşünmüştüm ben fotoğraftan gördüğümde de. Biraz parlak ama rahatsız edici bir parlaklık değil. Güzel yani dokusu falan güzel. Medium beden. Biraz bol ama zaten bol olmasını seviyordum. Dökümlü bıraktım ben bunu. Böyle daha hoşuma gitti ama şöyle pantolonun içine sokunca da yine güzel duruyor. Şöyle şimdilik <laughs> gelişi güzel yaptım biraz ama her türlü güzel bir gömlek bence. Çok klas ya. Zara neden bu kadar pahalısın gerçekten. Ve indirimde de tükeniyor yani. Böyle de bir sıkıntı var. Mesela bu geçen sezon indirimde de vardı ama asla durmadı yani. Hiç görmedim. İndirim öncesi görüyorsunuz, <laughs> sonrasında yok. İndirim geldiği an ya tükeniyor ya da bir şeyler dönüyor orada. Ki indirim sonrası tekrar e, yüksek fiyata satabilmek için tutuyor da olabilirler. Neyse bu da böyle. Arkasında bir şey var mı? Evet. Gayet şık, güzel. Güzel bir kombin. Bir diğer gömleği de giydim, geldim. Çok güzel. <laughs> Bakar mısınız? Çok tatlı, çok şirin. Çok güzel bir gömlek. Pantolonla da giyilir ama değişiklik olsun diye etekle denemek istedim. Çoraplarımı böyle çektim. Zaten bu niyetle aldım bu çorapları da.
Böyle. Kumaşında hiçbir olay yok. Herhangi bir kalite <laughs> belirtisi yok. Yani normal standart bir şifon kumaş bence. Ee, yani o fiyatına değecek bir şey değil. Kalitede değil ama modeli güzel. Şöyle bir sıkıntı var. Çok sinir bozucu ama kokuyor. Ter kokuyor. Ya giyinmiş daha önce yani birkaç kez belli, böyle hareket ettikçe koku daha da çok geliyor. Çok sinir bozucu. O yüzden böyle çok uzun süre bunda kalmak istemiyorum ama güzel bir kombin oldu. Bakın. Yani online'dan alınca depodan çıkartıp koymasını bekliyorsun değil mi? Ben böyle istiyorum açıkçası. Bunu bekliyorum ama mağazadan mı geldi, nereden geldiyse giyinmiş yani daha önce. Bir şey yok, kusur falan yok ama kokuyor. Kötü kokuyor. Neyse, <laughs> olumsuzlukları bırakırsak kendimi de göstereyim. <laughs> Bu da böyle tatlı minnoş bir kombin. Beğendim bunu da, çok beğendim hatta. Şimdi de beni online alışverişin mantığını sorgulatacak kadar geç gelen bir paketi açıyorum. Kargoya verilmesi çok uzun sürdü. Yani kargoya verildikten sonra hızlı geldi ama o veriliş süreci bayağı bir zordu. Kampanya döneminde olduğu için mi bilmiyorum ama bayağı bekledim yani. <laughs> Acaba almadım mı falan diye düşündüm. Hatta modeli ne aldığımı falan unuttum beklerken. Penti'den şöyle yine basic olacak. İki tane çorap aldım ve puantiyeleri var. İkisi de öyle. Neden <laughs> ikisini de aynı aldım bilmiyorum. Biri uzun, biri dizlere kadar böyle. <laughs> Dizlere kadar olanı böyle kısa eteklerle ya da şortla falan çok seviyorum. Çok şık duruyor. O yüzden aldım. Bu da normal uzun, yine eteklerle, şortlarla giyilebilir diye düşünerek aldım. Böyle. Videonun sonuna geldik. Tüm ürünlerimi gösterdim. Umarım keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna <laughs> basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Meryem Barut yazınca çıkıyorum. <laughs> Böyle de kolay ulaşılıyorum. <laughs> Çok teşekkürler. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın. Bir şey fark ettim sonradan. Ya bunu ben mi yaptım, ben mi çektirdim falan bilmiyorum ama böyle minik bir defosu var. Yani ben de yapmış <laughs> olabilirim, o yüzden bir şey demiyorum ama üzdü beni.